Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer 188. Bugün speedrun yapmaya çalışacağız. Hemen şuraya yazayım, Ömer 188 speedrun, hayatta kalma, tamam, yapıları oluştur diyelim. Şimdi yeni bir map oluşturacağız. Sizin gözünüz önünde oluşturayım diye hileleri oluşturu açtım ancak hani kullanmayı pek düşünmüyorum. Oo, oo, bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Oh, oh. Cidden yani gözlerime inanamıyorum. Köylüler yani bu ne, inanılmaz bir şey gerçekten. Ben ilk defa böyle bir olayla karşılaşıyorum, böyle bir hadiseyle. Şunları alalım. Lazım olur. Denetimler 30 bin kapalıymış zaten. Arkadaşlar, şu saman balyaları lazım oluyor. Yiyecek açısından ekmek yaparız diye. Buralara gireyim. Şunları dragon öldürmek için alıyorum. Lazım olur o yüzden. Şu an gayet iyi ilerliyoruz. Evet, güzel ilerliyoruz. Şunu alalım yanımıza, lazım olur. Şu fırınları da alalım. Asıl zaten bunlar lazım olur, fırın gibi şeyler. Bu sandığı keşke kırmasaydım. Neden kırdığım hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece zaman kaybı oldu bana. Şunları alalım. Şunları alalım. Şey yaparız. Yay yaparız. Bir de olta yaparız. Şunları da alalım. Tamam işte.
Ben en iyisi maden bulayım. Maden, maden, maden. Maden yok mu? Maden. Aha. Aha. Aha buldum. Buldum arkadaşlar. Maden buldum. Şu neydi? Orada cadım. Ha, koyunmuş. Koyuna ihtiyacımız yok bizim kardeş. Zaten 50.000 tane yatağımız var. Haydi gel. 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 Orada sağ taraftan da giriş vardı. Şey pardon, sol taraf. Orası neresi ona bakacağım şimdi. Şuradan bir çıkayım hemen. Burada bir yer. Ha, burası. Gördüğüm her kömürü alıyorum bir de. Hop. İkisine birden. Oo, demir düştü. Bir dakika. Hayır. Hayır. Az daha ölüyordum ben. Gel. Gel abisi. Yanarak acı çek. Of. Ondan demir mi düştü? Evet abi. Güzel güzel. Demir düştü. De o kadar neye sevindiğimi anlayamıyorum. Aha. Gel gel. Ya ben gidiyorum, o kömürü alamadım. 29. Yani yeter. Köyümüze dönelim. Yani köyde de köylü yok. Hepsi zombi köylü olmuş. Burayı ele geçirmişler. İşte bu hikaye de burada sona ermiş. Bu kadar. Ama cidden öyle zombiler buraya baskın yapmış gibi duruyor. Ben burayı şey yaptım da böyle. Akşam olana kadar burada kalalım diyeceğim. Zaten akşam olmayacak. Sebebi akşama kadar beklemeyi düşünmüyorum. Yani cidden böyle bir şeyim yok. O derece kendime güveniyorum. Şu elmayı da yedim de canımız rejenlensin biraz. Gelin. Özledim demirlerimi.
Al şunu. Allah. Tamam, ben biraz yemeğimiz var aslında. Bayağı bir cidden varmış ha. Ben bu kadar beklemiyordum. Oh.
Olur olur, yeriz yeriz.
Haydi. Abicim. Güzel. 64-48 çıktı. Yani 1.75 tane steak çıktı. Tamam, şu yay ve ok olayını da halledelim. Yani ok yapamayacağız. Sadece yay. Neden sadece yay? Sebebini hiç bilmiyorum. Biraz bu konuda saçma davrandım gibi. Daha okum yok ve yay yaptım. Şöyle yapalım. Ya ben böyle slota alışık değilim de. Şöyle yapalım. Tamam, şimdi oldu. Evet. Buraya yataklarımız full. Gelin bakayım. Şimdi o zaman şey yapalım. Şunları almamız yok mu peki? Ben onlar büyümemiştir dedim de. Bir dakika. Pancar, vay güzel. Havuç, oo, tarlada ne ararsan var. Pancardır, buğdaydır, patatestir, havuçtur bir tarlada ya. Ben bunu niye aldım bu arada? Öylesine. Sadece şurada bir süs olsun diye. Tamam, burada kalsın. Aa, kalkan yapmadım ben de, ne eksik diyorum. Kes lan. Heh. Adam ol böyle. Hadi aldım. Şunu da al. Evet. Artık bir kalkanım var. Kalkan. Evet. Gidebiliriz. Bugünlük bu kadar yeter.
Ya bize bir de love ya gerçekten bize bayağı bir şey lazımmış şimdi fark ettim. Elmas kazma olmasa da olur zaten. Bana ne yani. Ya yeter ki lav şeyi çıksın. Nedir? Lav gölü. Kumlu yerlerde bulunur mu? Bulunur bence ama. Bir de tapınak çıkıyormuş. Oy. Severiz. Aha kanyon. Ciddiyim, kanyon çıktı. Ya saatlerdir dilendiğim şey şimdi çıktı anca ya. Of. Aa, demirler falan orada kaldı. Üşendim. Ciddiyim, üşendim, çıkmayacağım. Aha love. Ama gölet değil, sorun yok. Bilmiyorum olur mu ya. İlk defa deneyeceğim gibi sanki. Şimdi artistliğe gelecektim tam. Buramda blok olduğunu görmemişim. Andezit koyalım. Andezit ne işime yarayacaksa sanki. Bir de tam burada maden kazmaya başlıyormuşum. O aşağı düşerdim böyle. Sonra Allah'a emanet. Bu ara sebebini bilmeksizin soruyorum. Ben aşağı atlayıp ne yapacağım? Çünkü orası sınırsız su kaynağı değil. Aa, ama şurada bir tane daha su kaynağı var. Bunları birleştiririz. Gibi. Olur gibi. Hayır. Abi gülüm sakin. Neredesin? Öf, şöyle. Bakın şimdi ne yapacağımı iyi seyredin. Abi buraya ne yapıyorsam. Neyse. Yaptık bir kere, kaçarı yok. Gel. Of. Of. Şuna bak şuna. Buradan ok çekip atmam yok mu peki? Falan. Artiste hiç girmeyeceğim.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum. Nasıl çıktım ama. Haydi. Gel. Gel la. Gel cigerim. Nasıl tırmandığımı. Nasıl tırmandığımı kes. Ben de geldim. Naber kanki? Yine görüştük. Ne tesadüf. Lan. Ne? Ne? A. Ne? Ne? Lan. Ölüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Son kez şu map'i bir spekte alayım da. Vay be. Ne güzel bir oyundu. Yani <laughs> çok güzeldi, evet. Bir de burada kafama silah dayatıyorlarmış. Ben buraya gelmemiştim bu arada daha önce. Bana zorla map'i güzel dedirtmeye çalışıyorlar. 155'i arayın falan. Şurada manşet varmış ya. Neyse haydi görüşürüz. Seni hemen sileceğim ben. Hemen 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 dünya kaydediliyor. Hadi kaydedil haydi. Haydi sil, güya speedrun'dın sen. Güya. Güya.